Benim açık arabamla çıkmış olduğumuzu, dedi Willoughby, biliyor muydunuz ki? Evet, evet, Sayın Bay Küstah. Onu gayet iyi biliyorum. Ve sizin nerelerde olduğunuzu keşfetmekte kararlıydım. Umarım evinizi sevmişsinizdir, Marianne Hanım. Çok geniş bir ev biliyorum. Sizi görmeye geldiğimde de umarım orayı yeni baştan döşemiş olursunuz. Zira 6 yıl önce burada bulunduğumda çok eksiği vardı. Marianne büyük bir şaşkınlıkla başını çevirdi. Bayan Jennings iştahla güldü ve Elinor kadının aslında onların nerede olduğunu öğrenme kararlılığıyla kendi çalışanı olan kadının Bay Willoughby'nin seyisini sorguya çekmesini sağlamış olduğunu öğrendi. Bu yöntemle de onların Allenheim'a gittikleri oldukça uzun bir süreyi de orada bahçede dolanarak ve evin dört bir yanını gezerek geçirdikleri bilgisini almıştı. Marianne ile arasında en ufak bir tanışıklık olmayan Bayan Smith oradayken eve girmeyi Willoughby'nin teklif etmesi ya da Marianne'nin kabul etmesi çok çok olanaksız göründüğünden Elinor bunun doğru olduğuna güç bela inanabiliyordu. Yemek odasından ayrıldıkları anda Elinor kız kardeşine bu konuyu sordu. Bayan Jennings tarafından aktarılan her ayrıntının tam olarak doğru olduğunu öğrendiğinde ise şaşkınlığı büyük oldu. Marianne bundan şüphe ettiği için ona epey kızgındı. Neden oraya gitmediğimizi ya da evi görmediğimizi farz etmen gerekiyor ki Elinor? Senin de yapmayı sıklıkla dilediğin şey bu şey değil mi bu? Evet Marianne, ama ben Bayan Smith oradayken ve bana Bay Willoughby'den başka hiç kimse eşlik etmezken gitmezdim. Öte yandan Bay Willoughby o evi göstermeye haklı olan tek kişi, üstelik açık bir arabayla gittiğimizden bana eşlik edecek başka herhangi birinin olması imkansızdı. Hayatım boyunca bundan daha keyifli bir sabah geçirmedim hiç. Korkarım diyerek karşılık verdi Elinor. Bir işin keyifli olması her zaman her zaman adaba uygun da olduğunu göstermez. Bilakis hiçbir şey bunun daha kuvvetli bir kanıtı olamaz, Elinor, çünkü benim yaptığım şeyde gerçekten herhangi bir uygunsuzluk olsaydı o sırada bunun bilincinde olurdum. Yanlış davrandığımızda bunu her zaman anlarız ve böyle bir kanaatle hiç keyif alamazdım. Canım Marianneciğim, bu durum seni şimdiden epey münasebetsiz bazı yorumlara maruz bıraktığına göre şimdi kendi davranışındaki sağduyudan şüphe etmeye başlamıyor musun? Eğer Bayan Jennings'in münasebetsiz yorumları davranışlardaki uygunsuzluğun kanıtı olacaksa hepimiz hayatımızın her anında kabahat ediyoruzdur. Ben onun tenkidine, tasvibine vereceğimden daha fazla değer vermiyorum. Kendi mantığıma göre Bayan Smith'in arazisinde yürüyerek ya da onun evini görerek yanlış herhangi bir şey yaptığım görüşünde değilim. Bunlar günün birinde Willoughby'nin olacak ve bunlar günün birinde senin olacak da olsa yaptığın şey de haklı olmazdın. Marianne bu ima üzerine kızardı. Ama bu onun için gözle görülür şekilde tatminkar bile oldu. Ciddi ciddi düşündüğü 10 dakikalık bir aradan sonra da yeniden ablasının yanına geldi ve büyük bir keyif içinde şöyle dedi. Belki de Elinor, Allenheim'a gitmek benim açımdan hakikaten düşüncesizlikti. Ama Bay Willoughby orayı bana göstermeyi özellikle istedi ve seni temin ederim ki çok hoş bir ev. Üst katta fevkalade güzel bir oturma odası var. Daimi kullanım için hoş, rahat bir büyüklüğü var ve modern mobilyalarla enfes olur. Köşede kalan bir oda ve iki tarafında pencereler var. Bir taraftan bakınca evin arka tarafındaki yeşil oyun sahası üzerinden öbür uçta bir tepenin yamacındaki güzel bir ormanlık alana kadar görebiliyorsun. Diğer tarafta ise kilise ve köyün ve bir de onların ötesinde çok sık beğendiğimiz o hoş sarp tepelerin bir manzarası var. Orayı en iyi haliyle görmedim. Zira hiçbir şey o mobilyalardan daha perişan olamazdı. Ama yeni baştan donatılsa birkaç yüz sterlin. Willoughby'nin dediğine göre orayı İngiltere'deki en hoş yaz odalarından birine çevirir. Elinor onu diğerlerinin sebep olduğu kesintiler olmadan dinleyebilmiş olsa kendisi de evdeki her odayı kardeşininkine denk bir keyifle tarif ederdi. 14. Albay Brandon'ın parktaki ziyaretinin ani bir şekilde sonlanması adamın bunun sebebini gizlemekteki kararlılığıyla birlikte 2-3 gün boyunca Bayan Jennings'in zihnini doldurdu ve merakını cezbetti. Kadın tüm tanıdıklarının geliş gidişlerine çok canlı bir alaka gösteren herkesin olması gerektiği üzere muazzam bir meraklıydı. Çok kısa aralar vererek bunun sebebinin ne olabileceğini merak etti. Kötü bir haber olması gerektiğinden emindi ve adamın başına gelmiş olabilecek her türden sıkıntılı olay üzerinde albayın bunların hepsinden kaçamayacağına dair değişmez bir kararlılıkla etraflıca düşündü. Mesele çok hüzünlü bir şey olmalı, eminim bundan, dedi. Bunu onun yüzünde görebiliyordum. Zavallı adam. Korkarım maddi durumu kötü olabilir.
Delaford'daki mülke hiçbir zaman yılda 2000'den fazla getirecek gözüyle bakılmamıştır. Abisi de her şeyi üzücü biçimde çetrefilli halde bıraktı. Ben hakikaten para meseleleri yüzünden çağrılmış olması gerektiğini düşünüyorum. Başka ne olabilir ki? Öyle olup olmadığını merak ediyorum. İşin gerçeğini öğrenmek için her şeyimi verirdim. Belki de Bayan Williams'la ilgilidir. Ki aklıma gelmişken sanırım öyle, çünkü ben ondan söz ettiğimde albay çok sıkılgan göründü. Kız şehirde hasta olmuş olabilir. Dünya üzerinde hiçbir şey bundan daha olası değildir. Çünkü kızın her daim oldukça hastalıklı olduğu kanısındayım. Bunun Bayan Williams'la ilgili olduğu hususunda her türlü bahsi ortaya koyarım. Adamın şu anda maddi durumuyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olması çok, çok olası değil. Zira kendisi çok ihtiyatlı bir adamdır ve bu zamana kadar mülkü muhakkak rahata çıkarmış olmalı. Ne olabilir acaba? Avignon'da kız kardeşinin durumu kötüye gitmiş ve kadın onu oraya çağırtmış olabilir. Böyle bir aceleyle yola koyulması bunu epey akla getiriyor. Tüm sıkıntılarından kurtulmasını ilaveten iyi de bir eş bulmasını bütün kalbimle diliyorum. Bayan Jennings işte böyle merak etti, böyle konuştu. Görüşü her yeni varsayımla birlikte değişime uğruyor ve hepsi de aklına geldikçe diğerlerine denk ölçüde muhtemel görünüyordu. Elinor kendini Albay Brandon'ın esenliğiyle gerçekten alakadar hissetse de adamın böyle aniden çekip gidişine Bayan Jennings'in onun hissetmesini arzu ettiği tüm merakı sunamıyordu. Durumun kızın görüşüne göre böylesine kalıcı bir hayret ya da kurgu çeşitliliğini haklı göstermemesinin yanı sıra kızın hayreti başka yönde kullanıma geçirilmiş bulunuyordu. Kız kardeşi ve Willoughby'nin bu konudaki olağanüstü sessizliğine kapılıp gitmişti. O ikisi bu durumun hepsi içinde bilhassa ilginç olduğunu biliyor olmalıydı. Bu sessizlik sürüp gittikçe her geçen gün durumun daha tuhaf ve ikisinin de mizacıyla daha çelişkili görünmesine yol açtı. Elinor onların birbirlerine karşı daimi davranışlarının gerçekleştiğini ilan ettiği olayı annesine ve ona neden açıkça itiraf etmediklerini düşünemiyordu. Evliliği derhal gerçekleştirmenin ellerinde olmayabileceğine kolayca akıl erdirebiliyordu. Zira Willoughby maddi açıdan bağımsız olsa da onun zengin olduğuna inanmak için hiçbir sebep yoktu. Mülkü Sir John tarafından yılda yaklaşık 6 ya da 700 getirecek bir yer olarak değerlendirilmişti. Ama Willoughby bu gelirin güç bela denk gelebileceği masraflar yaparak yaşıyordu ve kendisi de yoksulluğundan sıkça şikayet etmişti. Elinor onların nişanlanmalarına ilişkin olarak sürdürdükleri aslında zerre kadar bir şeyi de gizlemeyen bu tuhaf türden gizliliğe bir açıklama getiremiyordu. Bu durum onların genel görüşleri ve adetleriyle de öyle büsbütün tezat içindeydi ki gerçekten nişanlanmış olup olmadıklarına ilişkin bir şüphe bazen Elinor'un aklına geliyordu ve bu şüphe de onun Marianne'ye herhangi bir şey sormasına engel olmaya yetiyordu. Hiçbir şey onların hepsine birden duyulan bağlılığı Willoughby'nin davranışlarından daha çok ifade edemezdi. Marianne'ye karşı bir aşığın kalbinin sunabileceği ayırt edici tüm şefkate sahipti. Ailenin geri kalanına karşı ise bir erkek evlat ve kardeşin sevgi dolu alakası söz konusuydu. Kulübeyi kendi evi olarak görüp seviyormuş gibi bir hali vardı. Vaktinin çok daha büyük bir bölümü Allenheim'dansa orada geçiriyordu ve toplu olarak verilmiş hiçbir söz onları parkta toplamıyorsa sabah onu dışarı çıkmaya sevk eden faaliyetin kulübede son bulacak olması neredeyse kesindi. Günün geri kalanı da işte orada kendisinin Marianne'nin yanı başında en sevdiği puanterinin de kızın ayağının dibinde oturmasıyla geçerdi. Özellikle bir akşam Albay Brandon'ın bölgeden ayrılmasından yaklaşık bir hafta sonra Willoughby'nin kalbi etrafındaki nesnelere duyabilecek her türlü bağlılık hissine her zamankinden daha açık görünüyordu. Bayan Dashwood'un ilkbaharda kulübeyi güzelleştirme niyetinden söz etmiş bulunması üzerine de genç adam sevginin onun gözünde kesin olarak mükemmel kıldığı bir yerde yapılacak her türlü tadilata hararetle karşı çıktı. Ne diye feryat etti. Bu kıymetli kulübeyi güzelleştirmek mi? Hayır. Buna asla razı olmam. Şayet benim hislerim dikkate alınıyorsa buranın duvarlarına tek bir taş... Şayet benim hislerim dikkate alınıyorsa buranın duvarlarına tek bir taş boyutuna tek bir santim eklenmemeli. Ne diye feryat etti. Bu kıymetli kulübeyi güzelleştirmek mi? Hayır, buna asla razı olmam. Şayet benim hislerim dikkate alınıyorsa buranın duvarlarına tek bir taş boyutuna tek bir santim eklenmemeli. Telaşlanmayın dedi genç bayan Dashwood. O türden hiçbir iş yapılmayacak. Zira annemin hiçbir zaman buna girişmesine yetecek kadar parası olmayacaktır. Buna ziyadesiyle sevindim diye haykırdı genç adam. Servetin daha iyi bir iş için kullanmayacaksa her daim yoksul kalsın. Teşekkür ederim Willoughby. Yine de şundan emin olabilirsin ki dünya üzerindeki tüm güzelleştirmeleri verseler senin ya da sevdiğim herhangi birinin buraya olan bağlılığından tek bir hissi feda etmem. İlkbaharda hesaplarımı düzenlediğimde kullanılmamış ne kadar bir tutar kalırsa kalsın, onu senin için bu kadar acı olacak bir şekilde harcamaktansa hiçbir işe yaramadan bir köşede durmasını tercih edeceğime inan. Buraya gerçekten içinde hiçbir kusur görmeyecek kadar bağlandın mı? Bağlandım dedi Willoughby. Benim için burası kusursuz. Hayır, dahası var. Ben buraya içinde mutluluğun erişilebilir olduğu tek bina biçimi gözüyle bakıyorum ve yeterince zengin olsam tüm Combe'u anında yıkar ve bu kulübenin birebir planıyla yeniden inşa ederdim. Karanlık, dar merdivenler ve bacası çekmediği için duman içinde kalan bir mutfakla birlikte herhalde, dedi Elinor. Evet diye haykırdı Willoughby aynı hevesli ses tonuyla. Buraya ait olan her şeyle, hem de her şeyle birlikte en ufak bir değişikliğin sezilebilecek olması durumunda bunda tek bir rahatlık ya da rahatsızlık olmaz. O zaman işte ancak o zaman böyle bir çatının altında Combe'da da Barton'da olduğum kadar mutlu olabilirim belki. Sanıyorum diyerek karşılık verdi Elinor. Daha iyi odalar ve daha geniş bir merdivenin sebep olduğu sakıncalı koşullar altında bile bundan böyle kendi evinizi burayı o bulduğunuz kadar kusursuz bulacaksınız. Benim için buranın kıymetini daha da çok arttıracak koşullar kesinlikle var, dedi Willoughby. Buranın her zaman benim sevgim üzerinde başka hiçbir yerin paylaşma imkanı bulamayacağı bir hakkı olacak. Bayan Dashwood keyifle Marianne'ye baktı. Onun güzel gözleri ise genç adamı ne kadar iyi anladığını açıkça belli edecek ölçüde manalı bir biçimde Willoughby'nin üzerine sabitlenmişti. Bir yıl önce bu zamanlar Allenheim'dayken diye ekledi. Willoughby, Barton kulübesinde birilerinin oturuyor olmasını öyle sık dinlemişimdir ki, buranın görülebildiği bir mesafe içinden geçip de konumuna hayranlık duymadığım ve içinde hiç kimsenin yaşamamasından ötürü hayıflanmadığım olmamıştır. Bölgeye bir dahaki gelişimde Bayan Smith'ten duyacağım ilk haberin Barton kulübesinin kiralandığı olacağını aklımdan geçirmekte bile ne kadar zorlanırdım. Anında olaya ilişkin bir memnuniyet ve ilgi duydum. Bunu da bu olay sayesinde tadacağım. Mutluluğa dair bir öngörüden başka hiçbir şey izah edemez. Öyle olmuş olmamalı değil mi Marianne? Dedi alçalttığı ses tonuyla, genç kıza hitaben konuşarak. Sonra önceki ses tonuyla devam ederek şöyle dedi. Siz ise yine de bu evi mahvetmeye niyetlisiniz. Öyle mi Bayan Dashwood? Hayali bir güzelleştirmeyle güzelleştirmeyle burayı yalınlığından etmeye niyetlisiniz. Bir de tanışıklığımızın başladığı ve o zamandan bu yana da mutluluk dolu bunca saati birlikte geçirdiğimiz yer olan bu kıymetli misafir odasını alelade bir antre durumuna düşürmeye niyetlisiniz. Böylece herkes de o zamana dek kendi içinde dünya üzerindeki en cazip boyutlara sahip herhangi bir odanın ihtimaller dahilinde sunabileceğinden daha hakiki bir yaşam alanı ve konfor bulundurmuş olan odadan geçip gitmeye can atardı. Bayan Dashwood yeniden ona bu türden hiçbir tadilata girişilmeyeceği hususunda güvence verdi. "İyi bir kadınsınız siz," diyerek karşılık verdi Willoughby. "Samimi tavırlarla sözünüz bana huzur veriyor. Bunu biraz daha genişletin de beni mutlu etsin. Bana yalnızca evinizin aynı kalmayacağını, aynı zamanda sizi ve yakınlarınızı da daima konutunuz gibi değişmemiş halde bulacağımı, bir de beni her daim size ait olan her şeyi benim gözümde böyle değerli kılmış olan nezaketle düşüneceğinizi söyleyin." Söz seve seve verildi ve Willoughby'nin akşamın tamamı boyunca sergilediği davranışlar genç adamın hem muhabbetini hem de mutluluğunu bir çırpıda ilan etti. Seni yarın akşam yemekte görür müyüz, dedi Bayan Dashwood. Willoughby onlardan ayrılırken seni sabaha sabaha davet edemiyorum. Zira Lady Middleton'ı ziyaret etmek için parka yürümemiz gerekiyor. Willoughby akşam üzeri saat 4'te onların yanında olacağına dair söz verdi. 15. Bayan Dashwood'un Lady Middleton'a yapacağı ziyaret ertesi gün gerçekleşti ve kızlarından ikisi onunla birlikte gitti. Fakat Marianne işi olduğuna dair ehemmiyetsiz bir bahaneyle gruba katılmamak için müsaade istedi. Bundan önceki akşam Willoughby tarafından onlar yokken Marianne'yi ziyarete gelmek için bir söz verilmiş olduğu sonucunu çıkaran annesi de kızın evde kalmasından son derece memnun oldu. Parktan dönüşlerinde Willoughby'nin açık arabası ile uşağını kulübede hazır beklerken buldular ve Bayan Dashwood varsayımının doğru olduğundan emin oldu. O ana kadar işler tamamen onun öngördüğü gibiydi. Fakat eve girmesi üzerine hiçbir öngörünün ona beklemesi gerektiğini öğretmediği şeyi gördü. Onlar geçide girer girmez Marianne görünüşe göre şiddetli bir keder içinde mendilini gözlerine götürmüş halde aceleyle misafir odasından çıktı ve onları fark etmeden üst kata koştu. Şaşırıp telaşlanmış olan Bayan Dashwood ve kızlar doğruca onun henüz çıkmış olduğu odaya doğru devam etti. Orada yalnızca sırtı onlara dönük olarak şömine rafına yaslanmakta olan Willoughby'yi buldular.
Genç adam onların içeri girişi üzerine döndü ve çehresi onun da Marianne'yi kahreden duyguyu fazlasıyla paylaştığını gösterdi. "Onun bir şeyi mi var?" diye haykırdı Bayan Dashwood. "İçeri girdiği esnada hasta mı? Umarım değildir" diye yanıtladı Willoughby, neşeli görünmeye çalışarak. Biraz sonra da zoraki bir gülümsemeyle şunu ekledi: "Daha ziyade hasta olmayı bekleyebilecek kişi benim. Zira şu anda çok ağır bir hayal kırıklığı altında eziliyorum." "Hayal kırıklığı mı? Evet, size verdiğim sözü tutamayacağım Bayan Smith. Bu sabah beni iş için Londra'ya göndererek servet sahibi olmanın imtiyazını yoksul, maddi açıdan başkalarına bağımlı bir kuzeni üzerinde kullandı. Beni göreve çağıran acil mektuplarımı henüz aldım ve Allenheim'dan ayrıldım. Gönül rahatlığıyla gidebilme maksadıyla da şimdi size veda etmeye geldim." "Londra'ya mı peki? Bu sabah mı gidiyorsun?" "Neredeyse şu anda." Bu çok talihsiz bir durum. Fakat Bayan Smith buna mecbur kalmış olmalı. Ayrıca onun işi seni bizden uzun süre alıkoymayacaktır umarım. Willoughby yanıt verirken kızardı. "Çok naziksiniz ama Devonshire'a hemen dönmek gibi bir düşüncem hiç yok. Bayan Smith'e yaptığım ziyaretler asla bir yıl içinde tekrarlanmaz." "Peki Bayan Smith senin tek dostun mu? Allenheim mahallede hoş karşılanacağın tek ev mi? Ne ayıp Willoughby, buraya gelmek için davet beklememelisin." Willoughby'nin yüzündeki renk arttı. Gözleri yere sabitlenmiş halde yalnızca şu karşılığı verdi: "Çok ama çok kibarsınız Bayan Dashwood." Elinor'a şaşkınlıkla baktı. Elinor da onunkine denk bir hayret hissetti. Birkaç saniyeliğine herkes sessiz kaldı. İlk konuşan Bayan Dashwood oldu. "Sadece şunu eklemem lazım canım Willoughby'ciğim. Barton kulübesinde her zaman hoş karşılanacaksın. Buraya hemen dönmen için seni sıkıştırmayacağım. Çünkü bunun Bayan Smith için ne denli memnuniyet verici olacağı konusunda ancak sen bir yargıda bulunabilirsin. Ve ben bu hususta senin yargını sorgulamaya isteğinden şüphe etmeye olacağımdan daha fazla niyetli olmayacağım." "Şu anki verilmiş sözlerimin niteliği" diye yanıtladı Willoughby şaşkınca. "Öyle ki ben boşuna ümitlenmeye cesaret edemem." Durdu. Bayan Dashwood konuşamayacak kadar şaşkındı ve bunu bir duraklama daha izledi. Bu seferki Willoughby tarafından bozuldu. Genç adam hafif bir gülümsemeyle şöyle dedi: "Gidişimi bu şekilde geciktirmek resmen delilik. Artık dostluklarının tadının çıkarılması benim için imkansız olan dostlar arasında kalarak kendime daha fazla işkence etmeyeceğim."